Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte arkadaşlar kendi ana hesabıma sınırsız M dört Super doksan aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta şöyle çantaya girip de göstereyim arkadaşlar. Sınırsız M dört Super doksan. Arkadaşlar gerçekten bu silah sınırsız nadir bulunuyor. Ben yayınıma gelen e, takipçim İsmail'den aldım arkadaşlar. Belli bir ücret karşılığında. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Şöyle hemen odamız da hazır zaten. Odamıza girelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tarz sınırsız silah videolarının gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seri like'da hesabı full sınırsız silahla dizeceğiz arkadaşlar. Hop. Daha spawn olur olmaz öldüm. Şöyle arkadaşlar sınırsız M dört Super doksanımızı gösterelim diyecektim. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Hop. Gösteremedik. Çok yoğun bir çatışmaya girdik arkadaşlar. Zaten kısa video olacak. Şöyle göstereyim sınırsız M dört Super doksan arkadaşlar.
İki kişi. Üç kişi.
Karbon mu kaçtı? Karbon gitmedi. Tamamdır. Oo. Arkadaşlar silah çok seri bir silah. O yüzden tepmesi fazla. Ama sınırsız olarak envanterinizde kalmasını istiyorsanız K S mi gitti? K S gitmedi. Bir canını attı. K S gitmedi. Sınırsız olarak envanterinizde kalmasını istiyorsanız arkadaşlar bence bulursanız kaçırmadan almanızı tavsiye edeceğim bir silahtır arkadaşlar.
İki kişi.
Hadi be, döndü vurdu. Oo! Ah. Kafa attık ama çok yakından da yedik yani. Kötü oldu o ya. Arkadaşlar oyun dondu ya. Arada öyle şeyler oluyor. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu da bilgisayardan kaynaklı bir sıkıntı. Ah be, kötü öldüm ya. Aa, adama body vurdum, kafa gitti.
Maçı kaybettik arkadaşlar ama gene kısa bir video oldu arkadaşlar. Gönül ister daha uzun oynamak ama zaten maçın sonunda girdik. Yani skor gayet normal arkadaşlar. on dört on çünkü maçın sonunda girdik odaya. Yani bana göre skor gayet normal. Hatta şöyle size arkadaşlar silahı da göstereyim. Tamamen sınırsız arkadaşlar. Envanterimde sınırsız. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. bin aboneye özel arkadaşlar artı altı sınırsızlı bir hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Onun da videosunu yedi yüz abonede yayınlayacağım arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.